Mehmet Efendi, küçük bir kasabada yaşayan orta halli bir esnaftı. Çocukluğundan beri babasından helal kazancın ve sadakanın önemini öğrenmişti. Babası ona sık sık şöyle derdi: Oğlum, sadaka vermekten korkma. Sadaka malı eksiltmez, bilakis bereketlendirir. Allah sadaka verenin mükafatını hiç beklemediği bir anda verir. Babası vefat ettikten sonra Mehmet Efendi dükkanını devraldı ve babasının nasihatlerini hiç unutmadı. Kazandığı paranın bir kısmını mutlaka sadaka olarak ayırır, ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmaya çalışırdı. Ancak zamanla işleri bozulmaya başladı. Mehmet Efendi son zamanlarda işlerin kötüye gittiğini fark ediyordu. Eskiden dükkanı müşterilerle dolup taşarken artık kimse uğramıyordu. Borçları birikmeye başlamış, hatta dükkanı kapatma noktasına gelmişti. Bir gün sabah erkenden dükkanını açtığında kapısının önünde yaşlı bir dilenci belirdi. Adam titreyen elleriyle Mehmet Efendi'ye baktı ve kısık bir sesle şöyle dedi: Evlat, Allah rızası için bir lokma ekmek parası verir misin? Mehmet Efendi'nin cebinde yalnızca son birkaç kuruş kalmıştı. Eğer bu parayı verirse akşam eve eli boş dönecekti. Bir an tereddüt etti ama babasının nasihatlerini hatırladı. Sadaka malı eksiltmez, bereketlendirir. Gülümseyerek yaşlı adamın eline son parasını koydu. "Buyur amca, Allah rızası için," dedi. Yaşlı adam gözleri dolarak dua etti. Allah senden razı olsun evlat. İnşallah bu iyiliğinin karşılığını fazlasıyla görürsün. Mehmet Efendi dükkanını açtı ama içini bir huzur kaplamıştı. Rızık Allah'tandır, ona güvenmek gerek diye düşündü. Ancak akşam olup da eli boş döndüğünde içini bir endişe sardı. Ertesi sabah Mehmet Efendi her zamanki gibi dükkanına geldiğinde şaşırtıcı bir şeyle karşılaştı. Bir adam büyük bir sipariş vermek için dükkana girmişti. Adam civardaki fabrikalardan birinin sahibiydi ve çok sayıda ürün almak istiyordu. Sizin dürüst bir esnaf olduğunuzu duydum. Bundan sonra tüm alışverişlerimi sizden yapacağım, dedi. Mehmet Efendi şaşırmıştı. İşleri bu kadar kötüye giderken nasıl böyle büyük bir fırsat kapısına gelmişti? Adam dükkandan çıkarken duraksadı ve şöyle dedi. Bu arada ilginçtir, dün sokakta yaşlı bir adam bana sizin adınızı verdi. Mehmet Efendi'ye git, o iyi bir insandır dedi. O yüzden buraya uğradım.
Mehmet Efendi'nin gözleri büyüdü. Dün sabah sadaka verdiği yaşlı adam. Ağzı açık bir şekilde dükkanın önüne çıktı ama yaşlı adamı bir daha göremedi. O an anladı ki Allah sadakasının mükafatını beklemediği bir anda ona göndermişti. Mehmet Efendi'nin işleri o günden sonra hızla düzeldi. Yeni müşteriler kazandı, borçlarını ödedi ve eskisinden daha bereketli kazançlar elde etti. Ancak en büyük dersi şuydu: Sadaka vermek malı eksiltmez, bilakis arttırır. Allah kuluna en ummadığı anda mükafatını verir. O günden sonra Mehmet Efendi her fırsatta sadaka vermeye devam etti. Çünkü biliyordu ki sadaka sadece fakirin değil, verenin de kurtuluşuydu. Sadaka, insanın hem dünyada hem de ahirette karşılığını göreceği büyük bir iyiliktir. Bazen sadaka verdiğimizde zor durumda olabiliriz.